AK Parti MYK toplantısı sonrasında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bazı açıklamalarda bulundu. Peki neler söyledi?
MYK sonrasında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gazetecilerin sorularını yanıtladı. Oldukça önemli bir başka başlık daha var ki o da sağlık çalışanları ile ilgiliydi. Yoğun görüşmeler yapıyoruz dedi Fahrettin Koca. Birkaç gün içinde hepimizi sevindirecek gelişmeler olacak dedi. O görüşmenin detayına ilişkinse hekimler başta olmak üzere sağlık çalışanlarının özlük hakları ve emekliliklerini ilgilendiren bir çalışma yürütülüyor. O çalışma hakkında birkaç gün içerisinde hepimizi sevindirecek gelişmeler olacak dedi Fahrettin Koca. AK Parti MYK'sının sunumunda da temel alan esasında sağlık çalışanlarının özlük haklarıydı. Bu konuda birkaç gün içerisinde sevindirici gelişmeler göreceğiz dedi.